Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Şimdi bunların ikisi beni kovalıyor. Yok neymiş? Ben bunların kölesi olacakmışım. Git la buraya. Heh, tamam <laughs> neyse arkadaşlar bir sürü yer yapmışım ben zaten. Ne oldu? Ne oldu? Yakalayayım. Ateş ediyorlar. La o ne öyle? Bak ya arkadaşlar ben bunların hiçbir şekilde kölesi falan olmam. Yakalamaya çalışın. Anca yakalarsınız. Hop ne oldu? Kaçtım bir anda. Kaçtım bir anda. Domatesteyim. <laughs> Ne oldu? Hadi hadi. Hadi beni yakalayın. Yakalayacağız diyor. Aynen aynen. <laughs> Elbet yakalayacağız ya. Arkadaşlar diyorlar ki bir gün boyunca ne dersek yapacaksın. İşte işlerinizi halledeceksin falan diyor. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Sizlerin de arkadaşlar tutacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi kafalarınızdan bil bakalım kim oynayacağız. Yani yoruma isminizi yazmayı unutmayın. Yani Minecraft isminizi yazın. Sizin kafanızı alacağız. Oh, nereye gittim lan ben? Vallahi var ya. Tamam bak. <laughs> 2 dakika rahat dur. Ya rahat dur. Anlaşalım. <laughs> Sadece 3 dinek hakkın olsun. <laughs> Ben de yoruldum. Tamam anlaşma. Anlaşma basit diyor. Tamam. Tamam bak ne yapacağız biliyor musun? Dinle 2 dakika. Noob 2 dakika rahat dur bak. Sen köle olacaksın. Bak ya ben hayatta olma. Elmasını vermedim diye sinirlendi arkadaşlar. Yarış tekeri almış. Yarış tekeri daha da hızlı gidiyormuş. Ya neredeyim lan ben? <laughs> Kaçamıyorum. Nasıl kaçacağım? Heh. O zaman elmasımı ver benim. Ya tamam bak şöyle yapalım. 3 tane iş yaptırma hakkın olsun. Nereye gitti bunlar? Vallahi var ya. 3 tane iş yaptırma hakkın. Yoksa gelmem. Bak. Ya bir gün boyunca diyor. Ne yapayım bir dakika. Akşam olmak üzere. Aslında var ya. <laughs> Ya olmak istemiyorum. Yapmam. Kara delik açmış bir de ya. Ya arkadaşlar ben olmak istemiyorum. Yani hile yaptılar ya. Param kalmadı ki. Kovalayacağız seni. Anca yakalarsınız. Hadi ne olur gelin yakalasanız. Hadi gel. Oo zaten sinirliyim, rahat dur diyor. Arkadaşlar ben şöyle şu tarafa doğru gideyim, tamam mı? Bunları bir tuzağa çekeyim. Çölde arkadaşlar bataklıklar falan var. Anam! Ateş ediyorlar. Vallahi ateş ediyorlar. Oradan birazcık troll yapmaya çalışayım ya. Bakalım bir. Nerede bunlar? Bataklık yok. <laughs> Ne yapacağız? Ya bataklık, bir tane bataklık olsun ne olur. Her zaman karşıma çıkar. Şimdi niye yok? Aa, ateş ediyor. Ya <laughs> hileciler bak ben de bu tarafa doğru giderim. He, ne oldu? Hadi beni yakala. <laughs> Ne oldu, öldün diye. Arkadaşlar vallahi yani tamam bak anlaşma. Dur dur bekle bekle. Kaçmayacağım da. Eğer bundan tamam anlaşma basit de bak. Tavuk çıkarsa senin dediğin gibi olacak. Tavuk çıkmazsa eğer benim dediğimi yapacaksın değil. Bir dinle ya, bir dinle ne olur. Şimdi bak eğer bu yumurtadan tavuk çıkartırsan benim dediğim gibi 3 hakkın olacak. Çıkartamazsam senin dediğin gibi bir gün boyunca. Tamam arkadaşlar vallahi yapacak bir şey yok. İnşallah. Hadi bakalım. Eğer bundan arkadaşlar tavuk çıkarsa bu videoya like atacaksınız siz de. Tamam sizle de anlaşmamız bu. Ya Allah. <laughs> Ya. Tamam söyle söyle ne yapacağım söyle ya. Oo. Gün boyunca köle olacağız bir de. Vallahi başımıza iş açtık ya. Tamam olacağız işte söyle. Ne yapacağımızı söyle, al şunu da git. Yine kıyafetin mevzusuna döndük. Vallahi bak ben bu kıyafetlerden sıkıldım ha. Nereye gidiyoruz? İçeri geç diyor. Tamam geçtim. <laughs> Ne oldu? La buradaki eşyalar nerede? Ne atarsam onu giyeceksin. Tamam at at, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ne atacağım bilmiyorum, evet. En dandik şeyleri verdi. Ya şu halime bakar mısınız ya? Lan komik mi? Komik mi? Sen neye gülüyorsun? Git lan sen dışarı.
Abi vurma bana. Ya arkadaşlar şu halime bakar mısınız? Sosis, bu ne lan, çilekli kek, bir de tavuk oldum ya. Evet böyle dolaşacağız, yapacak bir şey yok. Kaybetmemeliydik. Param olmadı. Para, ben kazanacağımı düşünüyordum da kaybettim ya. Ya bana bir daha vurursan gel lan buraya. Allah'ım o yanlış şey. Tamam vurmayacağım Nuba, tamam vurmayacağım. Bak bir gün boyunca ya vallahi var ya. Tamam yürüyoruz. Bana bir daha vurursan. Allah'ım ya ben bunları trolleyeyim arkadaşlar. Ne tarafa doğru? Buraya doğru, buraya. Önümden yürü bari. <laughs> Tamam. Tamam. Ne o ne? Gidiyorum işte. Şimdi gel. La git demedim mi? Allah'ım bu tarlayı dolduracaksın deme ya. Hayır ya. Ne yapacağım? Çok kolay, tarlayı yapacaksın. Arkadaşlar bu dolmaz ki. Ya benim domateslerimi alma Noob, artık yeter ya. Ver havuçları ver. Yapacak bir şey yok. Bunu yapalım bari, günün bitmesini bekleyelim. Arkadaşlar bu ne? Ne kadar çok havucu var bunun. Baksana. Tamam yapıyoruz ya. Yapıyoruz ya. Vallahi var ya. Bozdun düzel, zıplama sakın. <laughs> Allah Allah. Düzeltme şeyim yok ki. Çapam yok. Çapa ver, çapa ver. Ya oğlum göremiyorum bir şey. Yemin ederim göremiyorum ya. Çekiyor bak beni. Nasıl düzelteceğim? Ya at, çapa nerede çapa? Ya bak çapayı ver yapayım. Yemin ederim bak <laughs> delirteceğim ya. Bana ne yaptı? Tamam ver ver. Teşekkür ederim sağ ol. Ne oldu? Ya bak vurma artık. Vurma. Şunu diğer elime alıyorum. Tamam mı? Bana bir daha bak. Neyse bir şey diyemeyeceğim. Şunlardan da 2-3 tanesini yürütürüm ben de. Arkadaşlar bunu doldurmak çok uzun sürecek ya. Ne lan burası görünmez blok. O beni ilgilendirmiyor. 3 tane yiyeyim bari. <laughs> Tamam vurma vurma ya, vurma ya, yeter yeter. Vurunca bak siz tarlada mı zıplıyorsunuz? Bak bana bir daha vurursan seni var ya yakalarım. Bak yapma yapma. Allah Allah. Ya yemin ederim bakın arkadaşlar ben bunun intikamını alırım. Çok fena da sinirlendim. Ben sana elektriği göstereceğim, merak etme. Merak etme, elektriğin en iyisini göstereceğim. Noob sen orada dans etmeye devam et. Ben bunun hesabını çok fena soracağım bunlardan zaten. Sandıkta havuç var, çalma. Hepsini biliyorum ne kadar olduğunu diyor. Bak ya bir şey diyeceğim la oğlum, kim zıplıyor? Noob seni gebertirim yemin ederim var ya bak. Eziyet ediyor bana. Aa, tarlada zıplıyor, şuna bak. Bak yemin ederim bunlar var ya tam dayaklık ya. Bütün tarlayı bana şey yaptıracak. Bir şeyler yapaydık, ben tarla ekipmanıyla falan yapsaydım bari. Neyse yapacak bir şey yok. Baksanıza ya. <laughs> Ya burası dolmaz ki, ben nasıl yapacağım bunu? Bir gün geçti mi? Vallahi geçiyor. Ya dur niye vuruyorsun lan? Ya ben zıplamadım, şu zıplıyor. Vallahi zıplamadım ya. Bak sen vuruyorsun. <laughs> Ya zıplamadım zıplamadım, vurmayın artık. Ya bak bak önünde zıplıyor, önünde bak zıplaya zıplaya gidiyor. Seni gebertirim bak. Vallahi yarın sabah öğleden sonraya kadar ben sinirlendim şu an. Ben bir şey yapamıyorum buna. Bak ya düzeltiyorum. Sen bana vurdukça nasıl düzeltebilirim? Nasıl düzeltebilirim? Bir düşün. Her yer bozuk. Allah'ım yarabbim önünde zıplıyor bak. Vallahi Noob'un saçını, ben zaten sözüm var arkadaşlar. Noob'un saçını kel yapacağım. İlk önce Noob'un saçını kel yapıyorum. Bundan sonra bak bu sefer kesin. Berber olarak bunları bir trolleyeyim. Bana efendim diyeceksin. Niyemiş? <laughs> Bir de çarpıyor bak. Çünkü sen kölesin. Ya göremiyorum. Ne yaptığımı göremiyorum. Bak önüme bir şeyler falan atıyor. Bak akşam oldu. Canavarlar gelecek. Gidelim bence. Hadi yatalım bence. Çorap vereyim. <laughs> <laughs> Ya çorap vereyim mi sana diyor bir de. Arkadaşlar ben bunları... <gasps> Vallahi zıpladı bak yine. Sen zıpladın sen. <laughs> Düzelt burayı diyor bak. Allah Allah. Neyse arkadaşlar buraları bir halledeceğiz de. Bunu nasıl yapabiliriz ya? Ben bunu hile hurdayla yapmam lazım. Bak akşam oldu, yatalım yatalım, canavarlar olacak. Düzelteyim gel. Senin de tipini düzeltebilsek çapayla. Ama olmuyor. <laughs> Olmaz diyor, zaman geçer diyor. Bak o kadar çok uğraştıracak ki beni, tamam mı? O kadar çok uğraştırmayı seviyor ki zamanın hızlı geçmesini sevmiyor ya. Ya bu nasıl mı? Tamam bekle. Neden denik bilmiyorum. Dur bekle düzelteceğiz. Ya çıkan şeye bak. Wingardium Leviosa ya. Vallahi Wingardium Leviosa ya. Ya dur sen bana niye vuruyorsun? Ya oğlum sizden kurtulamayacak. İnşallah buradan çıkar. Allah'ım inşallah çıkar dedim, çıktı. Ya siz ne yapıyorsunuz bak. Allah'ım yarabbim çıkamıyorum ki, beni dondurdu bunlar bak. Neyse tamam sıkıntı yok. Tekrardan buraları düzeltelim. Ben bunun hesabını sorarım. Hadi taş kağıt makas. Yok istemiyorum. İnşallah o canavarlar sizi yer ya. Vallahi yer de bitirir ya. Beyninizi yer diye düşünüyorum ama. Aa vurma artık. Yok ki. Olsa zaten yiyecek. Bak hala beni yavaşlattı. Kürekim nerede benim? Bak bana vurma artık. Vurma canavar çocuk. Ne dedin sen bana? Yok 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 ben demedim. Ben demedim. Ben demedim. Ben demedim. Efendim dedim zaten. Evet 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 evet. Ben sana göstereceğim. Sana özellikle göstereceğim. Yoksa sana çorap yok. Tamam tamam. Tamam. Gitmiş yine Harry Potter mı izlemiş? Ne yapmış bu? Harry Potter falan izleyip izleyip geliyor. Bunu kim açıyor ya? Vallahi var ya arayacağım zaten sizinkileri. Sen merak etme. Arkadan canavar sesi falan geliyor. Efendi Baggins diyeceksin bana. Bak şimdi de Yüzüklerin Efendisi'ne karıştı. Yani değişik arkadaşlar. Vallahi Efendi Baggins ne alaka? Hadi diyelim. Burası ne ya? Ne bileyim. Allah Allah. Arkadaşlar vallahi var ya yemin ederim bak arkamdan da biri dolaşıyor zaten. Sinirlendim bak. Gölge gibi dolaşıyor. Sinirim bozuyor bak bu çocuk var ya. Ben bunu zaten saçını kazıtacağım arkadaşlar. Ne zamandır diyordum, bu bardağı taşıran son damlaydı. Oha kitap buldum diyor. Zaten okuyamıyor ki. Okuma yazması yok. İskeletten çıktı. Ya iskeletleri falan öldürünce kitaplar çıkıyor. Daha yeni fark etti bunlar. Noob yardım mı ediyorsan bana? Aa ediyormuş valla. Teşekkür ederim. Sağ ol sağ ol. Sağ ol. Arada senin kafan çalışıyor ama ben seni kelle edeceğim merak etme. Senin o hakkın bitti yani. <gasps> Lan hem yardım edip hem zıplıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Lan bari yardım etme. <laughs> Ya niye bana vuruyorsun? Niye bana vuruyorsun? Ya düzelteceğim zaten, zıplaması düzelteceğim. Arkadaşlar vallahi billahi günü nasıl geçirebiliriz? Akşam oldu, sabah olmuyor ki. Gün doğmuyor ki. Dur dur bir dakika. Zamanı hızlandırma büyüsü vardı ama nasıl yapabiliriz ki? Aha balon kafa uyuyorken nasıl zamanı hızlandırabiliriz? Tamam tamam. Şimdi bir dakika, Noob bana göz kulak oluyor, tamam mı? Evet bana elmas ki köle diyor. Aha dur dur birkaç tane atalım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musun? Eline geldiğinde <laughs> evet harika diyor. Şimdi uçamıyorum. Hemen uçacağım arkadaşlar. Zamanı hızlandıracağım. Yoksa var ya bunlar beni mahvedecek. Şimdi öncelikle Speed time. Hayır. Lan sakın gelip almayın. Gebertirim sizi. Ha tamam. Oo, az daha var ya ölüyordum ha. Bak oğlum lan Bak yemin ederim beni bir öldürdü öldürdü bak. Git lan işine. Şuna bak ya, iskelete bak. Lan oğlum seni akıllanmaz mısın? Seni var ya. Gel lan buraya. Ne oldu? Aa ya bak. Zamanı hızlandırmam lazım ne olur çabuk. Şuraya. Slow time değil. Tamam. Lan oğlum sen akıllanmaz bir insansın. Seni gebertirim yemin ederim. Bak zamanı hızlandırmam lazım. Nasıl yapabilirim? Tamam slow time. Lan balon kafa uyanmadı. Ah bak vallahi midemi bulandırıyor birisi. Öleceğim ya. Tamam tamam. Şimdi zamanı hızlandırma zamanı. Nasıl bir şey yapabiliriz? Heh. Oh be. Tamam. Heh. Oh be. Tamam şimdi arkadaşlar vallahi var ya az daha aklıma gelmiyordu. İyi ki aklıma geldi ya. Sabah olmuş ya. Evet sabah oldu sabah. Sabah oldu efendi Bagis. Bagis midir nedir? Nasıl bir ismi var senin? Nasıl gelmiş? Evet ben getirdim. Lan gidin lan işinize. Sizle mi uğraşacağım bir de? Biri bana yine vuruyor. Lan sen niye ölmüyorsun? Şuna bak. Aferin köne diyor bir de. Gel lan. Ya ne oldu? Bayıldın. Ya ne? Adam bana saldırıyor. Ne yapayım? Al yemek diyor. Ha, teşekkür ederim. Bak köpek kemiği attı bak. Neyse sıkıntı yok. Ben bunların hesabını çok fena bir şekilde alacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Ben çok sinirlendim. Aa tamam zaman geçti bakayım. Aa evet zaman geçiyor diyeceğim de bak birisi yine tarlada zıplamış. Az kaldı güne diyor bak. Hemen bitir. Tamam bitirim. Hala bitirmemiş, kaytanmak yok diyor bak ya. Tamam şunları da dolduralım. Bana biri ateş ediyor bak yemin ederim onu bulurum. Lan kim ateş ediyor? Ya gel la buraya. Lan gel gel öldün değil mi? Parçalarım vallahi seni he. Uğraştırma beni. Noob görmedi değil mi diyor. Neyi görmedi? Ne yapmış bunlar? Bir şey yaptı kesin. Vallahi bir şeyler yaptılar. Kaç oldu saat? Vallahi birazcık daha şöyle ben şuradan bir hemen zamanı hızlandıralım. Hızlandıralım. Tamam az kaldı. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kimse görmeden bu işi hallettik. Yemin ederim aklıma gelmiyordu ya. Tamam ya bitti. Tamam süre bitti ya. Bu elimdekileri de ekiyorum yeter artık. Ben yaptım görevimi. Borcum morcum yok. Uğraştırmayın beni arkadaşlar. Bir avuç elmas vermedim. Birazcık hile hurdayla hallettim. Senin buraya girmen yasak. Nereye? Tamam girmiyorum. Bakacağım ya bakacağım. Girmen yasak, girme sakın. Kesin bir şeyler çeviriyor. Ya buradan niye çıkamıyorum ben? Tamam gidiyorum ben. Arkadaşlar bir durun. Lan oğlum sen niye? Gel. Heh. Ne oldu? Ne oldu? Ne yapacaksınız? He? He, gel gel öldürsene beni. Hadi ne olur. Gel. He. Aa, kaçamıyorum. He. Ne oldu? Kaçtım. Şimdi ne yapacaksın? He, korkak seni. Arkandayım. Önündeyim he. Hadi yakala. Hop lan bana bak. Benim bak şu an roket attı. Nasıl bir uslanmaz bir adamsın. Ha, ne oldu? Bayılttım seni. <laughs> Aa, işte şuna bak. Gel gel. Öncelikle sen. Seni var ya gebertirim. Bıçakla onu bıçakla. Yakala. Ha, ne oldu? <laughs> Efendine karşı gel. Ben sana göstereceğim gel. He ne oldu? Ne oldu? Süleyman da var ya. Sünan Uzar. He aynen. <laughs> Süleyman abi. <laughs> Süleyman abi bana kafayı bayılttı arkadaşlar. Ben bunlarla birazcık ben bunları atayım. Bunların ne iş var üzerinde? Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Ben bunları trollemeye devam edeyim. Hadi beni vur. Hadi beni vur. Ne olur vursana hadi. Hadi öldür beni, öldür öldür hadi hadi. Hadi bir kere öldür. Hop merhaba. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben bunları trollemek için berberci Kemalettin abinin yanına doğru gideyim arkadaşlar. Bir trolleyeyim. Bir berber eşyaları falan alayım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Açıklama kısmında bir önceki bölümlerin linkleri var. Onları izleyebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.